Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir video ile daha karşınızdayım. Bugün daha öncesinde de çektiğim videolara benzer bir video çekeceğim. bin ile bin dört yüz T L aralığında sahibinden nokta com'daki ekran kartlarını inceleyeceğim ve bunlar arasında hangisi alınabilir, hangisinin fiyatı daha düşük olursa daha iyi olur ya da bu fiyattaki ekran kartım yoksa şu mu tarzındaki sorulara birazcık yanıt niteliğinde bir video olmuş olacak. Bununla alakalı zaten sekiz yüz bin T L bandında, e, bulunan ekran kartlarının videosunu çekmiştim. Bunlardan bazılarının artık fiyatları Türkiye, e, ekonomisine göre arttı. Yani bu atıyorum dokuz yüz T L bandındaki ekran kartı artık bin yüz T L oldu, sallıyorum şu an. E, halde buna, e, cevaben bir video hazırlamak istedim. Şimdi burada bütçeyi biraz daha arttırdım. Sebebi şu, e, bin T L üzerinde ekran kartı bakan arkadaşlar da var. Bunlara da hani bir cevap niteliğinde bir video olmasını istedim. Şimdi sahibinden nokta com'da seçeneklerimi göstermek istiyorum. Şöyle ekran kaydımı alıp almadığıma bakayım. Ekran kaydımı başlattım. Şimdi burada minimum iki gigabayt bellek seçtim. iki, üç, dört gigabayt belleklerimiz var ve bellek türü D D R beş minimum ve veri yolu da minimum yüz yirmi sekiz. Bunları seçmemin sebebi zaten bin T L gibi bir fiyat veriyorsak bellek bence, yani dahili, e, belleği bir gigabayt olmamalı. Minimum iki gigabayt olmalı diyerekten iki gigabayt seçtim. Ve bazı modeller var ki yani istisnai, tabi bu bütçede yok da R yedi iki yüz kırk mesela hem altmış dört bitli var hem yüz yirmi sekiz bitli var. altmış dört bitli çok yetersiz kalıyor. yüz yirmi sekiz biraz daha iyi. Bu yüzden minimum yüz yirmi sekizi seçtim. Şimdi ufaktan başlayalım. Hangi fiyatlarda neler varmış bir bunları inceleyelim. G T X yedi yüz elli var. Şimdi G T X yedi yüz ellinin şöyle bir sıralamasını göstermek istiyorum. Yani söylemek istiyorum. G T X yedi yüz elli. Yazmıştım ben bunu aynı zamanda. Ee, iki yüz beşinci sıralamada. Bu ekran kartı şöyle G T X yedi yüz elli versus G T bin otuz diyelim. Bunlar birbirine yakın performans gösteren kartlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi G T bin otuzdan hatta biraz daha iyi bir ekran kartı. Fakat bu ekran kartını çok da tavsiye etmem. Bunun fiyatının bence daha da aşağılarda olması lazım. Burada bir H D yetmiş sekiz yetmiş serimiz var ama bu işlem görmüş bir kart. Bunu saymıyorum. Ama bu kartı eğer ki bu fiyat bandında bulabilirseniz alınmaya değer bir kart. Ee, G T X beş yüz yetmiş modeli bir ekran kartımız var. Ee, herhangi bir sorunu yok demiş bu arkadaş. Ben bunun sıralamasını yazdım sanıyorum. Ee, sanırsam ama yazmamışım. Şöyle hemen bunu da bir kıyaslayalım. G T X beş yüz yetmiş V S diyelim. yedi yüz elli Ti ile kıyaslayalım.
Bu kart, e, yüz seksen birinci sıralamadaymış. Bu kart açıkçası güzel bir kart. Alınabilir mi? Alınabilir. E, hiç fena değil. Hem de param güvende seçeneğiyle satıyor. Kartı alıp test edip bakabilirsiniz. E, bu da hani şöyle söyleyeyim, param güvende ile satılıyorsa satıcı kartına güveniyordur. Bunu, e, atıyorum biri alıp test yapıp kullanabilir diyordur. Şöyle kameramı da biraz daha çevireyim. R yedi iki yüz altmış beş modeline geldik. Benim sevdiğim bir model. E, kendim şahsen kullanmadım ama araştırıp bildiğim bir model. R yedi iki yüz altmış beş ve iki yüz altmış X birbirlerine çok yakın performans gösteriyorlar. iki yüz altmış X biraz daha iyi. Bu modellerde bu fiyat aralığında, e, belki birazcık daha pazarlığa girilerek dokuz yüzlere çekilerek alınabilir. Atıyorum dokuz yüze çekersiniz. Param güvende ile bin T L alabilirsiniz. Bunun sıralamasından bahsetmek istiyorum. Bunun sıralaması da yüz yetmiş yedinci sıralamada yer alıyor. R yedi iki yüz altmış X de yüz yetmiş dördüncü sıralamada yer alıyor. R yedi iki yüz elli önermiyorum. G T yedi yüz kırk önermiyorum. Bunların sıralaması çok çok gerilerde. R dokuz iki yüz yetmiş driver hatalıymış. Yani bakın, e, herhangi bir hata, sorun, e, problem varsa uzak durun güzel kardeşlerim. İkinci elde çünkü bu sorunun neyden kaynaklı olduğunu bilemezsiniz. Adam atıyorum sadece fanlar arızalı diyordur. Belki chipset üzerinde, chipset diyorum, kendi kartın, ekran kartının ana kartı üzerinde entegre ha işte sorunu vardır. Bu da bir sıkıntı. Bunun tamiri demek, kartın açılması demek. O yüzden uzak durun. H D yetmiş dokuz elli modeli bir kart varmış. Ee, bunu yazmıştım sıralamasını, hemen bakalım. H D yetmiş dokuz elli, e, yüz otuz üçüncü sıralamada, e, bu arızalı bir kartmış bu arada, kusura bakmayın. E, bunu atlamışım. Aslında bu kart güzel bir kart. Bu kartı bu fiyatlarda bulursanız sorunsuz bir şekilde alabilirsiniz. Modellerden bahsediyorum aynı zamanda. Burada R dokuz iki yüz seksen modeli bir kartımız var. Ee, gene bu da arızalıymış. Çok fazla arızalı kart var bu arada. Ben de istemsiz bir şekilde rastlamış oluyorum. Bu karta bakmıştım. R yedi üç yüz yetmiş modeli bir kartımız var. Hem de dört gigabayt modeli. Sorunsuz olduğundan bahsetmiş. Bu kartı bu fiyatta alabilirsiniz. Güzel bir kart. Hem de dört gigabayt V RAM'in olması işinize fazlasıyla yarayacaktır. Bu kart alınabilir. G T X yedi yüz elli Ti bence bu kartın, e, daha düşük fiyatlarda olması lazım. Zaten fanı bozuk demiş. G T X beş yüz altmış güzel bir kart ama bunun da kesinlikle bin T L altlarında olması lazım. G T yedi yüz on, bunları ben sekiz yüz bin T L bandında bile önermiyordum. Çok çok daha düşük fiyatlarda olmalı. R yedi iki yüz altmış beş bir kez daha karşımıza çıktı. Alınabilir fakat fiyatı biraz daha düşük olmalı diye düşünüyorum. bin T L civarları yeterlidir o kart için. Daha fazla çıkmayın. R dokuz iki yüz seksen X, evet bu karta, e, rastlamıştım. Performansını da yazdım buraya. R dokuz <clears throat> iki yüz seksen X'i yazmamış mıyız ya? iki yüz seksen yazmışım. Bu Dual X'ti sanırsam. Aynen. iki yüz seksen yüz yirmi dokuzuncu sıralamada güçlü bir kart alınabilir mi? Kesinlikle alınabilir. Bunu güvenli e-ticarette bulup alabiliyorsanız alabilirsiniz. Sapphire Nitro modeli bizzat kullandığım bir karttı zamanında. Tavsiye edebilirim. Fiyatı biraz daha aşağıya çekin. bin iki yüz T L bir tık fazla olmuş bu karta. yedi yüz elli Ti'leri açıkçası çok önermiyorum. Yani R yedi iki yüz altmış beş çok kez bulunabiliyorken G T X yedi yüz elli Ti'nin bu fiyat segmentinde yeri olduğunu düşünmüyorum. Bakın R yedi iki yüz altmış X bulduk bir tane. Bunu biraz daha aşağıya düşürebilirsiniz, alabilirsiniz. R dokuz iki yüz yetmiş modeli var. Bu kart da hiç fena değil. Ee, yüz elli birinci sıralamada yeri var. Yani R yedi iki yüz altmış beşten iki yüz altmış X'ten biraz daha iyi. Ee, bu kartta sorunsuz ise alabilirsiniz. Sorunsuz çalıştığından bahsetmiş. Güvenli e-ticaret yöntemiyle bu kart, e, bin yüz T L bantlarında alınabilir. bin iki yüz bu da olur ama bulabiliyorsanız ya da yapabiliyorsanız, imkanınız varsa biraz daha aşağılara çekin. H D yetmiş sekiz elli serisi, bu kartın sıralaması yüz seksen ikinci sıralamada bir tık geride kalıyor. Ee, açıkçası bu kartın fiyatı ya biraz daha aşağıda olmalı ya da bu fiyatta buluyorsanız R yedi iki yüz altmış beşlere yönelmeniz gerekiyor ya da iki yüz altmış X'leri tavsiye ederim. H D yetmiş sekiz yetmiş güçlü bir kart. yüz kırk ikinci sıralamada eğer ki bu kartı temiz bir şekilde, sıkıntısız bir şekilde bulabiliyorsanız alabilirsiniz. Power Color güzel bir markadır. Ee, bazı arkadaşlar bilmiyor olabilir. Güvenilir bir marka. Ee, G T X altı yüz elli, yedi yüz elli bunlar, e, fiyatının çok çok daha aşağıda olmaları gerekiyor. bin T L'nin altında olmaları gerekiyor. Bu fiyatları zerre hak ettiğini düşünmüyorum. R X beş yüz elli, bunu sekiz yüz bin T L bandında da söylemiştim. Tekrardan söylüyorum. Ölü bir kart, sıralaması iki yüz yirmi üçüncü sıralamada. G T bin otuzun bile gerisinde kalıyor ki ben bu kartı bile önermiyorum bu fiyat segmentinde. Tavsiye etmiyorum. R dokuz iki yüz yetmiş, e, bunu şöyle söyleyeyim, yazmıştım. yüz elli birinci sıralamada, daha demin de söyledim. Sapphire'in modeli. Sapphire'in modellerini, e, az çok biliyorum. Fena değil. Bu kartlar güzel. Performanslı kartlar. İstediğiniz oyunu, e, açabilecek performansta. Öyle söyleyeyim. G T X beş yüz altmış Ti yüz doksan beşinci sıralamada. Bu kart bin iki yüz elli değil de dokuz yüz T L bandında olması lazım. Belki de sekiz yüz T L bandında olması lazım. Bu fiyat buna fazla. Dördüncü sayfaya geliyorum. Hızlı hızlı geçiyorum. Yani aslında modeller hep birbirine benziyor ve hep aynı kartlar var. yedi yüz elli Ti mesela. R yedi üç yüz yetmiş modeli. Bu kart, e, sorunsuzdu diye hatırlıyorum. E, driver hatası varsa arkadaşlar chipset arızalıdır. Onu söyleyeyim. E, arızalıysa uzak dur. Bu kart bu fiyatı hak etmiyor. Sırf arızasından dolayı.
Evet, G T X dokuz yüz elli, bunun sıralamasını söyleyeyim, yazmıştım buraya da. Ee, hemen bakıyorum yüz kırk dördüncü sıralamada. Çok güzel bir kart. Hemen şöyle açıyorum. Bu kartı ya da sahibinden nokta com değil Letgo'da bulduğunuzda bu kartı alabilirsiniz. Bu kart benim bu fiyat segmentinde en çok tavsiye edebileceğim kartlardan biri. Güzel, güçlü bir karttır. Alabilirsiniz. Bu kart muhtemelen hemen satılır. Ben genelde video çekerken daha yük-, yüklerken bile bazı ekran kartları satılabiliyor. yetmiş sekiz elli serisinden bahsettik. Fena değil ama hani, e, şöyle bir durum var. Biraz daha iyi ekran kartını biraz daha düşük fiyata bulabiliyorsunuz. Şöyle tekrardan hatırlatayım. yüz seksen ikinci sıralamaydı. R yedi iki yüz altmış beş ondan daha güçlü. Gene karşıma aynı seriler çıkıyor. yedi yüz elli Ti'ler bakın. Bu arada yetmiş yedi yetmiş serisi size çok güçlü bir ekran kartı gibi görünüyor olabilir. Fakat yetmiş yedi serisi düşük. yetmiş sekiz serisinden aşağıya düşmeyin. yetmiş sekiz yetmiş dokuz serilerine bakın. Bu kartın sıralamasını da şöyle söyleyeyim. Ee, yazmıştım diye hatırlıyorum. iki yüz yirmi beşinci sıralamada düşün, R X beş yüz yetmiş, R X beş yüz elliden daha düşük bir sıralamaya sahip. Biraz daha gerisinde yer alıyor. H D yetmiş sekiz elli. Yani bunları biraz daha düşük fiyatlara bulun. Bunları bin bin yüz T L bantlarında bulmaya çalışın. bin elli Ti fake bu. Ee, bunu geçiyorum. R yedi iki yüz kırk zerre hak etmez bu fiyatları. Gene aynı ekran kartları iki yüz altmış X bahsettim. Daha düşük fiyatlarda bulun. Alınabilir ama bin üç yüz T L değil. bin yüz, bin bu civarlarda. Bu civarları zorlayın. G T yedi yüz kırk tavsiye etmiyorum. Ee, çok yani bu fiyatları hiç hak etmiyor ve performans çok geride. Yani siz bununla Counter yedi yüz yirmi p'de oynarsınız maksimum. R X dört yüz altmış O M. Evet, bu kartı kullandım. R yedi üç yüz yetmiş ile beraber kıyaslamasını yaptım Sapphire'in serisini. O M modeli bence bu fiyatı hak etmiyor. O M modeli normal M S I'nin, Asus'un markalı olan şeylerden performansı bir tık daha düşük. Bunun bin yüz T L bantlarında olması gerekiyor kesinlikle. Ben bu fiyatı hak ettiğini düşünmüyorum. Ee, birazdan denk geleceğiz. Görmüştüm. Bir tane M S I modeli vardı R X dört yüz altmış. Ee, onu da bin iki yüz elli bin üç yüz T L bantlarına zorlayın. Bence yani R yedi iki yüz altmışları bulabiliyorken o fiyatlara çok daha uygun bir şekilde R X dört yüz altmışı almak bana mantıklı gelmiyor birazcık. yedi yüz elli Ti'ler çıkıyor gene karşımıza. R X beş yüz elli. yetmiş sekiz yetmiş çok güzel bir kart. Ee, yüz kırk ikinci sıralamada sorunsuzsa alınabilir. altıncı sayfaya geliyorum. G T X beş yüz altmış, bunun fiyatının çok daha düşük olması lazım. Performanslı bir kart ama hani bu sıralamaları hak etmiyor. Bu bütçede bu şeyi hak etmiyor. G T X altı yüz altmış, evet bu kart güçlü. yüz altmış üçüncü sıralamada R yedi iki yüz altmış X ve iki yüz altmış beşten biraz daha güçlü. Bu kartı bin üç yüz elliye değil de bin iki yüzlere, bin yüz ellilere zorlayın. Bu birazcık fazla. altı yüz elli Ti bu sekiz yüz dokuz yüz T L bandında bir olması gereken kart bence.
Ee, fazla bence. Yani bunun sıralamasını söyleyeyim. iki yüz üçüncü sıralamada bin T L'den fazla bu karta vermem. iki yüz altmış X çıktı karşımıza, güzel alınabilir. bin elli Ti var bir tane. Eğer ki bu kart sorunsuzsa gerçekten bunu güvenli e-ticarette alabiliyorsanız alın güzel kardeşim. bin elli Ti alınır. Bu fiyat segmentinde bu adam da bence pazarlarda girmeyin. bin elli Ti'yi bu fiyata bulabiliyorsanız alın. Kaçırmayın. Buna güvenli e-ticarette almaya kalktığınızda bu adama yüz otuz beş T L komisyon kilitlenecek. bin beş yüze bu kartı, e, hemen hemen bin beş yüz değil de bin dört yüz seksen T L gibi bir fiyata, bin dört yüz seksen beş T L gibi bir fiyata gelecek size. O civarda alabilirsiniz. bin, bin otuz tavsiye etmem. R yedi iki yüz kırk hayatta uzak durun. Evet, G T X altı yüz seksen çok güçlü bir kart bu arada. Ee, yüz yirmi beşinci sıralamada. Bir tane daha kart söyleyeceğim birazdan. Sahibinden nokta com'da denk gelmiştim. Bu kart bu fiyata, e, alınabilir mi? Alınabilir. Güzel bir karttır. Zotac zaten kaliteli bir marka. E, güvenli ticaretle beraber alıp test edip kullanabilirsiniz. E, R X beş yüz altmış bunu yazmamışım sanırsam. Hemen şöyle bakalım. R X, e, beş yüz altmış, bir dakika, bu kart bir de arızalı mıydı ya? Sanırsam arızalıydı. Ben bunu bu yüzden yazmadım diye hatırlıyorum ama. Aynen, bir masraf var. Ben atlıyorum bunu. Yani bu kart zaten biraz daha fazla fiyatları da. Bulabiliyorsanız alırsınız bu fiyatları. R X beş yüz altmış çünkü normalde güzel bir ekran kartı. G T X beş yüz altmış Ti daha düşük bir fiyatlarda olması lazım. Son sayfaya geliyorum. G T X altı yüz altmıştan bahsettim. Alınabilir. Biraz daha pazarlığa girin. bin dört yüz değil bin iki yüzün altına çekmeye çalışın. Biraz daha. R yedi üç yüz yetmiş dediğim gibi biraz daha aşağıya çekin bu fiyatları. üç yüz altmış da güzel bir kart. Bunu da biraz daha aşağıya çekin. Dediğim gibi. Ee, ama bunun performansı şeyden geride kalıyor ya. iki yüz altmış X ve iki yüz altmış beşten geride kalıyor. Aklınızda bulunsun. Bunu daha da düşük aşağılarda fiyatlarda bulmanız lazım. Ve bir güzel kart daha. R dokuz üç yüz seksen. Ee, bu kartta herhangi bir sorunu yok diye yazıyor. Sıkıntısız diye yazıyor. yüz yirmi dördüncü sıralamada G T X altı yüz seksenden, e, kapışıyor. Ben bu kartı, e, seçerdim. dört gigabayt modeli hem. Bu kartta bu fiyat segmentinde alınabilecek en iyi kartlardan biri. bin elli Ti'den biraz daha güçlü. Evet, karşımıza R X dört yüz altmış geldi. M S I'nin modeli, overclock modeli dört gigabayt iken bin dört yüz değil bin iki yüzlere zorlayın. bin iki yüz. Bu kartta bir şekilde alınabilir. G T X altı yüz elli Ti vesaire vesaire. Ee, başka da kart kalmadı. yetmiş sekiz yetmiş serisinden bahsettik. Daha düşük fiyatlara bulunması gerektiğini düşünüyorum.
Evet güzel kardeşlerim, bahsetmek istediğim şu. Bir ekran kartı seçerken lütfen araştırın. Bir iki tane ekran kartıyla kıyaslama yapın. Hemen bir ekran kartı modeline kilitlenmeyin. Ben burada bir sürü sıralama yazdım. Defterde göstermek istiyorum. Bir sürü ekran kartı var. Farklı farklı modeller var. Benzer modeller var. yetmiş sekiz yetmiş var, yetmiş sekiz elli var. Lütfen hani bir modele kilitlenip sadece onu almaya kalkmayın. Araştırın. User benchmark var burada. Girin sıralamasına bakın. Hangisi biraz daha iyiymiş ona bakın. Tabi bunlar birazcık sayısal veriler. Oyun içi performansları değişiklik gösterebilir. Her oyun e, her zaman aynı şekilde performans gösterecek diye bir şey yok. Ama bunlar genel bir e, bilgidir. O yüzden buralara bakmanızı tavsiye ediyorum. E, boşuna paranızı farklı kötü ekran kartlarına e, çok para vererek harcamayın. Heba etmeyin. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. Çok uzun tutmak istemedim ama mecburen uzuyor video. Farklı ekran kartlarından bahsediyorum. Kimi zaman arızalı ekran kartları karşıma çıkıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buna benzer videolar gelecek. Farklı bütçelerde artık ekran kartları bakmayı düşünüyorum. Buna benzer videolar gelecek. Beni takip etmeyi unutmayın. Aşağıdan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.